Gel gel.
Hadi giriyoruz mu?
Hadi gidelim mi? Hadi go.
Of. Chat özür dilerim abi.
Evet abi. Telefonu tekrar açar mısın ya?
Al kardeşim, kendi telefonunmuş gibi kullan, hiç problem değil.
Güneş.
Al kardeşim.
Güneş. Çalarsa
İnanılmaz amına koyayım.
ne vereceğim ben?
Hadi gel. Neyse, yemek mi söylediniz?
Evet.
Yiyin abi, hiç gerek yok, bana söylemeyin.
Söylediler abi. Söylediler.
Ben Yok abi, hiç gerek yok.
Siklet Fethi.
Ben aç değilim zaten.
Yok yok.
Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum.
Bu dedi.
Eyvallah abi. Yok abi, hiç gerek yok. Ben aç değilim zaten.
Yok yok.
Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum.
Bu dedi.
Eyvallah abi.
Oğlum sen yayından önce yemiyorsun ya yemek.
Çok teşekkür ederim. Yok. Çok teşekkür ederim abi. Ben bir daha bu evde kalmam abi. Teşekkürler.